Selamun Aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizde inşallah peygamber tarihini işleyeceğiz inşallah. İnşallah hep böyle devam eder. Allah'ın izniyle yani peygamberlerin ilki kimdir? Hazreti Adem'dir. Hazreti Adem insanlığın da ilkidir arkadaşlar. Yani işin ilk insan Hazreti Adem ve Havva'dır. Ve Hazreti Adem'in kıssası ile başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah alemi yoktan var etti ve Adem'i topraktan yarattı. Sonra Adem'in cesedine ruh verdi ve ona secde ediniz diye meleklere buyurdu. Meleklerin hepsi ise Hazreti Adem'e secde eyledi arkadaşlar. Adem'in toprakta yaratıldığını arkadaşlar burada bildiriyor bize. Fakat İblis bunun için Hakk'ın huzurundan kovuldu ve lanetlendi ve kendisine şeytan racim, yani taşlanan şeytan denildi inşallah. Yani şeytanın asıl ismi işte şeytan racim inşallah. Ve o da Adem'e düşman oldu. Ondan sonra Yüce Allah Havva'yı yarattı ve Hazreti Adem'e eş etti. Yani Hazreti Adem'in eşi Hazreti Havva'dır. İkisini de Yüce Allah cennete koyarak yiyiniz, içiniz fakat şu ağaca yaklaşmayınız dedi. Şeytan ise bir yolumuzu bularak cennete girdi. Ve Adem ve Havva'nın yanına vardı, onların kuruntu verdi. Rabbiniz sizi o ağaçtan niçin yasakladı biliyor musunuz? Eğer siz ondan yerseniz artık sizin için ölüm olmaz. Yani işte onlar kandırmış işte. Ve sonsuz olarak cennette kalırsınız diyerek onları kandırdı. Ve önce Havva'yı ve onun aracılığı ile Adem'i aldatıp ikisine de o ağacın yemişinden yedirdi. Bunun üzerine Yüce Allah ikisini de cennetten çıkardı ve yeryüzüne indirdi. Adem Hint tarafına, Havva ise Cidde'ye düştü. Adem çok ağladı, Yüce Allah'a yalvardı. Sonunda Ulu Allah onun tövbesini kabul buyurdu. Mekke tarafına git diye vahiy gönderdi. Adem Aleyhisselam da oraya gidip Havva anamız ile buluştu. Ondan sonra diğer insanlar onlardan üredi, pek çok kavim ve